Selamlıyorum. on ikincisini düzenlediğimiz Yaz Spor Okulumuzun açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgili, sevgili çocuklar, sev, saygıdeğer hemşehrilerim, sağlık, sağlıklı nesiller için spor çok önemli. Aziz milletimizin geleceği için çocuklarımızın spor alışkanlığı edinmesi, nasıl çocuklarımızın eğitim işlerini çok önemsiyorsak bedenini, bedeninin eğitimini de o kadar çok önemsemeliyiz. Çünkü sağlıklı, Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi sağlıklı beyin, kafa sağlıklı vücutta bulunur sözü de çok önemli. Onun için geleceğimiz için, ülkemizi daha yükseklere taşımak için spor çok önemli, spor alışkanlığı çok önemli. Ben sizlere teşekkür ediyorum, sizlere tebrik ediyorum. Çocuklarınızı yaz spor okulumuza yazdırdınız. Biz de inşallah bu bir ay boyunca onlara en iyi şekilde spor eğitimi vereceğiz. Burada yüzmeci, e, yüzme kursuna yazılan çocuklarımız yok. Onlar şu an havuzda, havuzda yüzme dersi almaktalar. Diğer branşlarda e, çocuklarımız toplamda üç bin civarında çocuğumuz bu kurs, kurslara katılmakta. Tabii şimdi e, bu geleneksel hale gelmiş yaz okulumuz. Burada e, spor etkinlikleri yapılmakta ama biz bunu inşallah sizlerin mahallelerine yayacağız. Mahallelerde spor tesisleri yapacağız büyükşehir olarak. Bunun sözünü vermiştik. Yüzme havuzları yapacağız şehrimizin değişik yerlerinde. Gençlik Spor Bakanlığı'yla da görüşmelerimiz devam ediyor. İnşallah büyük bir olimpik yüzme havuzu konusunda son aşamaya gelindi Gençlik Spor Bakanlığı'yla beraber merkezimize, şehir merkezinde olimpik e, havuzlardan oluşan bir tesis ve e, daha sonra da daha küçük e, boyutlarda spor tesislerini inşallah şehrimize kazandıracağız. Biz bunu çok önemsiyoruz sağlığımız için de. Bakın birçok şehrimizde işte obezite oranları yüksek, işte başta e, yüksek tansiyon olmak üzere birçok hastalıkların oranı şehrimizde spor alışkanlığımızın olmaması ve e, beslenme düzenimizin e, biraz olmamasından kaynaklanan
Mahiyetinde sevgilerinin tezahürü çiçek takdim ediyorlar.
Başkanım.
Burada ver, burada verme.